Vurdular mı oğlum sana? <clears throat> Mahkumlar? Gardiyanlardan? Peki. Sait?
Korkma, korkma. Biz senin tarafındayız. Korkma.
Aç bıraktılar değil mi seni?
Gökte yıldız söner şimdi, annem beni anar şimdi.
Aileni de göstermediler. Peki oğlum içeride...
Sevdiğim var kanar şimdi. Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
İçeride
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
dokundular mı sana?
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Tehdit ettiler değil mi seni?
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Diyemedin sen de kimseye. Korktun sen de. Çok korktun.
Bir fidandım,
Ama daha çok utandın değil mi?
fırtınaydım, duruldum, yoruldum, çok yok.
Bir, bir günah işlemiş gibi.
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Peki, peki Sait, Sait de dedin mi?
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Dedin değil mi? Hiçbir şey yapmadı değil mi o?
Siz benim neden sustuğumu nereden bileceksiniz?
Sen dedin. Sait abi ne olur dedin değil mi? Yapmayın dedin değil mi oğlum?
Siz benim
Yalvardın değil mi? Ne olur Sait abi yapmayın.
sustuğumu
Ama Sait it gibi baktı değil mi? Sait büyük mahkumlara dokunmaz değil mi? Ha? Hiçbir şey yapmadı. Yalvarırım Sait abi dedin. O öyle durdu değil mi oğlum?
geldim, altını yakıp geldim hey.
Konuşsana. Yardım istedin. Sait abi ne olur dedin. Ne olur Sait abi ne olur dedin değil mi oğlum? Ama Sait yardım etmedi değil mi? Konuşsana Ferhat.
Altını yakıp hey.
Abi ne olur vurma.
Siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz?
Öldüreceğim. Öldüreceğim ben bu herifi öldüreceğim ben. Öldüreceğim Sait'i.
Neden kaçtığımı?
Tamam.